Merhaba çocuklar.
Merhabalar. <laughs>
Merhabalar Yağız Ali'ye bakalım ne almışız?
Bebek balığı nasıl yapıyor arabası?
Ya Hot Wheels aldık.
Ama değişik arabası.
Köpek balığı fırlatıcısı.
Değişik arabası.
Evet.
Ama bu değişmiyor.
Değişik oğlum, otur hadi sen şimdi Yağızcık.
Evet, değişik.
Hadi bakalım, aç bakalım ne çıkacak içinden.
Arabaları köpek balığı.
Aa, ne çabuk düşürdün.
<laughs> Suyu arabayı da yukarıdan alayım.
Araba yukarıdan gelmez araba.
Geleyim.
Bakayım ben bir buna, sen onu alana kadar. Wow Yağız. Çok güzelmiş bu, biliyor musun?
Araba gel bakayım. Baba sen çıkartsana arabayı.
Böyle buradan mı yakalanacak Yağız?
Hayır bak. Hayır, ben sen yakalanmıyorum.
Bir kapatacaksın böyle. Araba burada mı kalıyor?
Hayır bak. Ben sen yakalanmıyor. Ben sen yakalanıyor.
Ha, bazen yakalanacak, bazen yakalanmayacak, öyle mi?
Evet.
Arabamız geldi.
<laughs>
Wow Yağız Ali. <laughs> Oh, dişlerine bir bakayım bir.
İçinden bir tane araba çıktı.
Mavi ve beyaz.
Ve ay, dişleri çok değişikmiş. Hadi bakalım. Nasıl oynuyorsun?
Şunu ver.
Bana mı? Hadi yerleştir bakalım onu da.
Ama iki tane gel var.
O zaman bir tanesinden çıkar, öbürüne tak. Çok değişik olacak. <laughs> Aferin Yağız, aferin. Arabayı da ben bir bakayım mı?
Bakayım babacığım.
Ben bir arabaya da bakayım.
Zaten. Yardım et bana dedim.
Vay, arabası da çok güzelmiş Yağız.
Evet, siyah.
Siyah üstü cam mavi.
Anne bak. Anne, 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 anne.
Wow. Efendim.
Bunu arkasına koyabileyim.
Ne yaptın öyle Yağız? <laughs> Çok değişik oldu.
<laughs>
Aa, nasıl oldu böyle upuzun olmuş. Hadi yapalım bakalım, nasıl yapacaksın?
Onu da ben yapacağım bunu.
İstersen şu yere geç. Halının üstünden çık istersen Yağız. Al bu arabanı da.
Kaldı.
Halı da güzel gitmeyebilir, o yüzden dedim. Hadi bekle o zaman. Bekle bir dakika. Evet.
Ay ters koymuşum.
Vav, yakalanmadı.
Ama öbür tarafa koyalım.
Evet, yakalanmadı.
1, 2, 3 hazır. Wow, <laughs> ne oldu, yakalandı.
Yakalanmadı.
Yakalanma, o zaman dengesini kaybetti. Hadi bir daha.
Yakalanmadı.
Tamam. Wow, yine yakalanmadı.
Yakalanmamış ki. Yakalanmamış ki.
Bir kere yakalansın, acaba nasıl yakalanacak Yağız? Otur bakalım.
Ama yakalanmayacak.
Yakalansın. Hadi yakala. Aa, yine yakaladı. <laughs> Yakalayamadı, pardon. Bir daha yap. Hızlı at bu sefer. Buraya kadar gelsin. Wow, geldi güzel. <laughs> Bir daha.
Ama kutunun yanına gelmez.
Kutuyu ben buraya koydum ki gitmesin uzağa diye. Hadi bakalım.
Evet.
Devam et Yağızcık. Evet.
<laughs> Evet işte.
Evet Yağız, hadi bakalım. Koy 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 koy. Wow. Ama çok hızlı gitmiyor. Neden? Sen güzel mi yerleştirmiyorsun acaba? En sonuna kadar yerleştir Yağız. En sonuna. Evet. Yakalandı.
Hayır bak yakalanmadı.
<laughs> Ama yakaladı bak, yakaladığı için öyle gidemedi.
Hayır yakalanmadı.
Evet anneciğim, gidemedi.
Aa, kaçtı yine. Bir daha.
Bir ya. <laughs>
Hadi otur. Hadi hadi hadi. Koş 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 anneciğim.
Ama arkadaşlar köpek balığı kargocu da.
Evet. O oyuncağımız sonra gelecek. Sen buna devam et şimdi.
Evet.
Aa, yine yakalayamadı.
Evet.
İstersen şu halının üstünde yapmayalım. Belki daha hızlı gider. Ne dersin?
Nasıl deme?
Hadi bakalım. Hadi gel. Evet Yağız Ali. Hadi bakalım. Halının üstünden kaçtık. Vav, gördün mü? Daha hızlı geldi. Devam et Yağız.
<laughs> Ben de düştüm.
Hadi. Hadi bir daha. Bak ben buraya engel koyuyorum, tamam mı önüne? Bakalım buraya kadar gelecek mi? Vav, gördün mü? Daha hızlı geldi. O nasıl gülme öyle? Hadi. Bir daha.
Ay evet.
Bu köpek balığı da hiç yakalayamadı, farkında mısın?
Evet.
Aa, yakalandı.
Hayır, yakalanmadı gitti.
Ama anneciğim biliyor musun? Dişiyle yakaladı. Sen çok hızlı vurdun diye gitti.
Ama o kutunun yanına gel.
Bir de yavaş vur bakayım, köpek balığı yakalayabilecek miyiz? Çok hızlı vurma. Ama hep kaçıyor. Bu nasıl köpek balığıyız?
<laughs>
Bak yine kaçtı bu mavi, bir daha.
Hayır, siyah.
Ay, siyahla mavi işte. Camları mavi ya.
Evet. Buraları da beyaz, buraları da siyah.
Evet hadi bakalım. Tekrar.
Nasıl atacağım?
At. Ay, yakalandı sanki. Geliyor ama sanki yakalıyor ağzıyla. Bir daha vur bakayım. Bir daha vur bakalım.
Kendisini alsın papatya. <laughs>
Evet. Aa, bak yavaşlattı, yakaladı demek bu. Son anda kurtuldu. Bir daha bakalım. <laughs> Takla atıyoruz.
Kasa yaptı.
Çünkü biraz dişlerine geldi köpek balığının. O yüzden kaza yaptı. Wow, bu sefer hiç yakalanmadı, gördün mü? Nerelere gitti daha. Oo, Yağız Ali çabuk gir oralara, çabuk çabuk. Hadi Yağız Ali. Aha, buldun. Ta nereye gitti gördün mü? Yakalamayınca uzağa gidiyor. Yakalanınca yakına düşüyor Yağız. Bak bunda dur engel koyalım. Evet. Evet. Aa, gördün mü ya? Güzel geldi.
Ay <laughs> ben de düştüm.
Kalk kalk kalk. Hadi bakalım. Son. 1, 2 ve... Aa, ne yaptın? <laughs> Çok kötü vurdun. Bir daha.
<laughs>
Bana niye atıyorsun? Sen vuracaksın ya. Geliyor. Geliyor ve attım. Hadi son kez fırlat.
Niye?
Sonra devam edelim. Bir bay bay yapalım biz. Wow, geldi.
Bir daha.
Çok güzelmiş bu arabadan. Hadi Yağız Ali'cik bir bay bay yap anneciğim.
Daha.
Tamam bir daha oynayalım. Bir bay bay yap. Hoşçakalın çocuklar.
Kafa, ha, hi, holama, he, sı, hol.
<laughs> Hadi anneciğim bir el salla. Hadi bay bay.
Has, halama, sı, hol, sı, hal, ha, hi, hama.
Kendinize iyi bakın. Yağız Ali şımarıyor. Hoşçakalın çocuklar.